Ormanın mücevherlerini sofranıza getiriyoruz. Maş, mutfak tıkırtısını sunar.
Herkese Mutfak Tıkırtısı'ndan merhabalar. Bugün Zorel Tekstil'den Rafet Zora ve Nazlı Zora bizlerle.
Hafta sonları genelde kahvaltı, akşam yemeklerini ben yapıyorum evde.
Ya gerçekten mükemmelsin.
Şey olsa, sebze yemeği, böyle dolma, çorba falan olsa onlarda çok iyiyimdir.
Hı hı. Hı hı.
Et konusunda Rafet e, daha çok yaptığı için benden hafta sonları bir tık e, gerginim.
İşte Selim biraz e, şu an renkli gidiyorsun herhalde.
Yani evet.
Sarımsak, soğan, renkli biberler koydun.
Soğan, biberler, etimi şey yaptım bir.
Cumartesiydi işte tanıştık. Salı günü de evlenme teklif ettim zaten.
Şunu alayım.
Ne?
Evet.
Nasıl? İki, üç gün sonra. <laughs> İnanmıyorum.
Evet.
Ben şimdi bir öncesine tadına bakacağım. Nazlı biraz daha fit bir tabak yaptın gibi ama et çok güzel. Çok güzel pişmiş. O sebzelerin diriliği de çok iyi.
Evet.
Gerçekten elleriniz birbirinize çok benziyor.
<laughs> Evet.
Ya tatları birbirinden ayırmak çok zor. Herkese Mutfak Tıkırtısı'ndan merhabalar. Bugün Zorel Tekstil'den Rafet Zora ve Nazlı Zora bizlerle. Ee, ben öncelikle e, konseptten sizlere bahsetmek istiyorum. Önümüzde antrikotlar var. Bu antrikotları yorumlayacağınız malzemeler var. Yorumlar size kalmış. Ee, süreli olacak. Süremiz on dakika. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
Sohbete sonrasında başlayacağız. Buyurun başladık. Süremiz başladı. Siz ocaklarınızı çalıştırın.
Şu.
Şu şekilde. Bunu kaça?
Hı hı.
sekize.
Hı hı.
Rafet abi seninkini de açtım.
Şunu maksa alabilirsen sevinirim.
dokuz. Seninkini de dokuz.
Hı hı. Olur olur.
Tamam. Nazlıcığım sen de başlamak istiyorum.
Olur.
Ee, nasılsın? Ne var ne yok öncelikle?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Beni kırmadınız. Ee, bir yandan başla istersen <laughs> çünkü çünkü yetişmez.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Ee, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Nazlı, eee, kırk yaşındayım.
Evet. <laughs> Hiç göstermiyorsun bu arada.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Söylemesen de olur. <laughs>
Ondan sonra eee, İngilizce öğretmenlik mezunuyum aslında ama hiç yapmadım.
Hı hı. Hı hı.
Evdeyim.
Ee, şey dokuz Eylül, şey Ege Üniversitesi'nde mi okudun? İzmir'de okumuştun.
Eee, Anadolu Üniversitesi. Hı hı.
Ha, Anadolu Üniversitesi, tamam.
Evet.
Evlisin.
Hı hı, evliyim.
<laughs> Tabii.
İki tane kızımız var.
<laughs> Eşim burada. <laughs> İki tane kızım var.
<laughs> Evet, biri sınava girecek bu sene on yedi yaşında, diğeri dokuz yaşında.
Hı hı. Evde gergin sular esiyor mu? Nasıl?
Yok yok esmiyor. Ee, şanslıyız biz o yönden. Sıkıntımız yok.
Ay çok iyi maşallah.
<laughs> Aynen.
Genelde çünkü bu dönemlerde anneler de babalar da genelde onlarla birlikte sınava hazırlanıyor.
<laughs> Evet.
Ama siz şanslısınız.
Yok yok. Şanslıyız.
Aynen. O olasıya kadar diğerlerine de devam edebilirsin.
Hı hı.
Tamam, ben biraz Rafet abiye geçiyorum.
Olur.
Rafet abicim, ne var ne yok?
Merhaba.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, seni biraz tanıyabilir miyiz? Yani bizler tanıyoruz da kendini biraz anlatırsan.
Ben Rafet Zora, e, Zorel Tekstil firmasından e, tekstil işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Yaklaşık iki bin üçten beri şirketteyim.
Hı hı.
E, havlu bornoz üretimi yapıyoruz, ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde yemek yapıyoruz evde eşimle.
<laughs> Evet, evet ben bunu e, Detkis'in e, yılbaşı, Detkis yönetiminin yılbaşı yemeğinde öğrendim ve şoka girmiştim.
Yemek merakımız var.
Şöyle, e, benim e, bu mutfak tıkırtısı sayfamın e, daha yeni açtığım zamanlardı. E, orada Rafet abi bana dedi ki senin bu sayfayı fokurtatalım, tıkırtını fokurtatalım. Pardon, hatta mutfak fokurtusunu diyordun sen ilk zamanlar benim sayfama.
Aynen. Evet.
Bunu fokurtatalım. Dedim nasıl olacak Rafet abi, yani sen ne alaka mutfakta falan. Çünkü bakınca asla Rafet abinin <laughs> mutfakta hayal edemiyorum.
<laughs>
Dedi Naz sen demiştin değil mi? Yani asla mutfaktan çıkmıyor, işten geliyor, mutfağa giriyor, yemek yapıyor falan.
Evet, evet, evet.
Şoka girdim. Yani bu kadar mutfağı sevmen ya da bu mutfak tutkun nereden geliyor?
Yani merak e, seviyorum. E, Yemek yemeyi de sevdiğim için hani yapmayı da seviyorum. Bir de biz hani e, burada restoranlarda şeylerde bulamadığımız e, yemekleri eşimle hani evde kendimiz kendi yorumumuzla yapıyoruz.
Tamam.
Hmm.
E, tabii araya bu geçtiğimiz pandemide de <laughs> mecbur can sıkıntısından yemek konularına biraz daha malum fazla ağırlık verdik.
Hı hı.
Yani seviyorum yani yemeği de yedirmeyi de.
Ee, peki her tarz mutfakta var mısın? Yoksa
Yani genelde yani geleneksel Türk lezzetlerinden gidiyoruz. Biz hani yeni bir keşif yapmaktansa işte bilinen yemekleri kendimize göre yorumluyoruz. Ama yine de hani sevdiğimiz e, Uzak Doğu mutfağından olsun, İtalyan mutfağından olsun hani sevdiğimiz makarna tarzı.
bir de senin bir dünya şeylerin de vardı. Mutfak kitapların,
Evet var,
Hmm.
dergilerin.
okuyorum. Ee, Buradaki bizim yerli şefleri de takip ediyorum.
Aynen. Her gittiğim yerden alıyorum demiştin. Ay pardon.
Ee, Burada kendim internetten de yine şey yapıyorum. Dediğim gibi biz bilinen yemekleri lokantalarda bulamadıklarımızı kendimiz eşimize yorumluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendimiz yiyoruz.
Bu mutfak tutkusu şeyle birlikte mi başlamıştı? Ee, korona, bu karantina zamanı Nazlı öyle bir şeyler demiştin ama.
Ya ben öğren- ben öğrencilik zamanında da açıkçası hani kendi yemeklerimi yapıyordum evde de. E, tabii bu pandeminin çok etkisi oldu yani <laughs> evde herkesin canı sıkıldığı için herkes bir şekilde yemek yapmaya başladı.
Hı hı, başladı. Ama seninki ayrı bir boyut. Yani Nazlı'nın dediğine göre hafta sonu <laughs> Nazlı elinde kahvesiyle
Evet.
Evet.
<laughs> salona geçip
Evet.
Evet.
Rafet abi mutfağa falan giriyormuş. Yani ben böyle bir şey ilk defa duydum.
Hafta sonları genelde kahvaltı, akşam yemeklerini ben yapıyorum evde.
Ya gerçekten mükemmelsin. Evet Nazlı sen de çok şanslısın.
Çok şanslıyım gerçekten.
Hani böyle bir şey gerçekten harika. Ya e, işten gelip zor olmuyor mu ya? Yani bana bile zor oluyor. Sana nasıl zor olmuyor?
Ya beni yemek yormuyor ya. Tabii işte yoruluyoruz. Fiziken, kafa olarak yoruluyoruz ama biraz böyle bana dinlendirici geliyor.
Sana o terapi gibi geliyor.
Yani o an artık unutuyorsun işi gücü, sıkıntıları.
Hmm. Sen biraz rahatlıyorsun orada bence.
Aynen, aynen.
Ondan olabilir.
Ben bir krema rica edeceğim.
Peki, krema tabii ki de.
Ne yaptın?
Değil sen. <laughs> Kremayı ne yapacaksın diye düşünüyorum.
Bakarsın.
Ya. <laughs>
Oradan dökebilirim istersen direkt.
Şöyle. Nazlı sen tuzu öncesinde mi koyuyorsun? Genelde hep şey bitmeden koyuyorlar.
Yani çok az koydum, bilemedim de e, bakayım.
Bakalım.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Sonunda kim kazanacak? Kalpler kazanacak o kesin de.
Yani şöyle e, şey olsa sebze yemeği böyle dolma, çorba falan olsa onlarda çok iyiyimdir.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu hamur işi, makarna vesaire ve et konusunda Rafet e, daha çok yaptığı için benden hafta sonları bir tık e, gerginim.
İşte seni biraz seni biraz mutfakta görmemiz gerekiyor demek ki evde.
Evet. O yüzden
Maşa var mı?
Maşa var. Dur inşallah.
Ya çatalla da şey yapalım.
Çatalla aynen.
Gülbin şunu e, kapatabiliriz.
Kısayım mı?
Yani şurada bir dursun. Kapatıver. Ay keşke kapandı.
Ay hepsini kapattım.
Şunu indirdim yanlışlıkla.
Tamam. Ee, bir de e, ben bir şeye değinmek istiyorum. Sizin ilginç evcil hayvanlarınız vardı.
<laughs>
<laughs> Evcil hayvanları
Evet.
Rafet'in.
Rafet abinin. Rafet abicim.
Papağan merakımız var. İşte kızlarım da istediği için bir papağan aldık.
Hı hı.
Güzel, iyi eğleniyoruz.
Hı hı.
Ee, yan koltuğunun bir tane tüneyi var. Oturup da beraber benle işe gelip işe gelip gidiyor.
İşe gidip geliyor. <laughs> Ya ben onu gördüğümde çok şaşırdım.
Yolda yolda şarkı türkü söylüyoruz.
<laughs> Ya köpek gibi yani onu şeye götürüp getiriyorsun yani. Hani bildiğin insanların şeyi.
Aynen, aynen, aynen.
Peki iş yerinde yani yine kafeste duruyor herhalde değil mi?
Kafeste duruyor ama kafesi açık. Yani e,
Aynen.
Ha takılıyor öyle kendisi.
kendisi girip çıkıyor, öyle uçup kaçma gibi bir şey yok.
E, peki şey e, diğer insanlara şey sıkıntı olmuyor o zaman yani bir papağan.
Yok, yok. Bazen biraz fazla gürültü yapıyor. O kadar.
<laughs> Ben ilk defa duyuyorum çünkü papağan bes yani papağanla böyle haşır neşir yani benim etrafımda hiç papağan şey olmadığı için çok daha hakim değilim.
Ya o da iş yerinde işte yine dediğim gibi biraz stresimizi alıyor. Onunla vakit geçirince kafa
Hı hı.
Çok konuşuyor.
dağılıyor bazen.
Çok mu konuşuyor?
<laughs> Evet.
Ve öğrenmeye de açık yani sürekli her gün yeni kelimeler öğreniyor.
Hı hı.
Öyle seviyoruz, iyiyiz. Çocuklar da şey meraklı.
Meraklı. Şey küçük kız mıydı? Videosunu izlemiştim. Şey odasına alıp ona bir şeyler yapıyordu.
Evet. <laughs> Ya.
<laughs> Sonra ağlayarak mı çıkıyordu onu?
Evet, beni ısırdı diye çünkü çok uğraşıyor.
<laughs> Isırdı diye. Ne yapıyorsa içeride diye.
<laughs> Aynen. Onu bilmiyoruz.
<laughs> Aynen.
En son beni ısırdı diye ağlayıp geliyor.
<laughs> Sevgisinden bol bol.
Evet, gerçekten.
Tamam sen neler yapıyorsun? Ee, şu an renkli gidiyorsun herhalde.
Yani evet.
Sarımsak, soğan, renkli biberler koydun.
Soğan, biberler, etimi şey yaptım.
Bir. Şimdi biberler bir tık olsun, mantar ekleyeceğim.
Hı hı. Ee, Rafet abi kekik koydu, sarımsak koydu.
Hı hı.
Ben de kekik koydum ama aldı yani biraz koydum.
Hı. Hı hı.
Şey, ben tek tava ilerliyorum. <laughs>
Tek tava. Hı hı. Rafet abi de herhalde tek tava ilerleyecek. Diğer tavayı kullanmadı.
Yok, tek tava gideceğim evet. Şey
Aynen.
Ha, öyle mi? Ben
sadece sos yaptım ben diğer tavada.
Hı hı. Ha, tereyağlı, kremalı.
Hı hı.
Şu an şeylere gidiyor. İkiniz de aşağı yukarı aynı mı yorumlayacaksınız acaba? Gerçi o krema kullandı.
yani ben krema kullanmadım. <laughs> O kullandı.
Evet. Eti e, az pişmiş mi yiyorsun yoksa?
Ben mi?
Hı hı.
Ee, yani ben orta iyi gibi, en fazla orta, az pişmiş yiyemem.
Orta. İçi pembe çünkü seninkinin.
Ama yine şey yapacağım.
Güzel.
İçine koyacağım bir tık daha.
Hı hı. Yo pembe. Ya kimisi pembe şey kullanıyor ama e, Rafet abi bu
Bu çok pembe ya Gülbin,
Ben şey
aynen gerçi
baksana.
orta
Yok, bu çok pembe.
evet seninki
yani ortaya geçmeyecek şekilde seviyorum.
Şimdi onu ben...
ortaya geçmeyecek şekilde. Sen zaten biraz daha harlı pişirdin. Daha fazla pişirdin onu.
Hı hı. Ya ben genel burada başkaları da deneyeceği için bir tık daha ortayı gibi şey yaptım.
Hı hı. <laughs> Ben zaten biraz acıktım. <laughs> Çekimden önce dedim yemeden gideyim şimdi
<laughs>
Tamam.
Zorel te- şeyi çifti döktürmüştür diye.
İnşallah beğenirsin.
İnşallah e, beğenirsin, bilmiyorum.
Beğeneceğime eminim.
<laughs>
Yani muhtemelen seçmekte de zorlanacağım çünkü ikinizin de çok lezzetli görünüyor ve mis gibi kokuyor.
Ya.
Şu an keşke size kokuları gönderebilsek. Çok güzel gidiyor.
Tereyağı, kekik zaten bence, <laughs> değil mi?
Evet. Tadı değiştiriyor direkt.
Mantar az geldi gözüme. Biraz daha atayım. Hah, Gülbin sen onu <laughs> ona biraz daha şey koyayım ben dur.
Aynen. Tereyağı, evet.
Hı hı.
Tamam birazdan. Evet Nazlı, sen neler yapıyorsun? Sen Denizli değilsin.
Ben Denizli değilim.
Denizli'de nasıl geçiyor günlerin? Yani gerçi artık çok zaman oldu.
Evet, çok yani <laughs>
Denizli sayılır artık canım.
Hı hı.
yirmi yıl
Deniz,
yirmi seneye geçti.
oldu ben geleli yaklaşık.
aynen.
Ya ben Denizli'yi çok sevdim Gülbin.
Evet ben. Hı hı.
Hala da çok seviyorum. Böyle hatta e, mesela ay
Ay, olsun.
buraya böyle e, üniversiteyi kazanan ya da okumaya geleceklere çok şanslısınız.
Hı hı.
Hani Denizli çok güzel bir yer diye bahsediyorum hep.
Hı hı. Nesini sevdin peki? Yani ne?
Ya çok düzenli geliyor şehir bana. Hani böyle ne büyük şehir kaosu var ne de böyle ufak bir yerde değil yani.
Hı, şehir düzeni. Evet. Evet.
O yüzden ben sevdim, memnunum.
Bir de Denizli'nin şeyi çok güzel değil mi ya? Herkes iç içe, herkes birbiriyle iç içe, herkes birbirini tanıyor.
Evet, gerçekten öyle.
Ya hiçbir yerde bir yabancılık çekmiyorsun.
Yani ben çok...
Nereye girsen <laughs> herkes tanıdık çünkü.
Aynen, aynen. O yüzden yani şey, ben dediğim gibi çok sevdim.
Hızlı adapte oldun. Hı hı.
Evet, oldum.
Peki Rafet abi sen Nazlı'yı buraya nasıl getirdin? Yani sizin yolculuğunuz nasıl başladı?
Ya bizim ilginç başladı.
Hı hı.
Ee, Nazlı şeyden benim kız kardeşim de İzmir'den yurt arkadaşı.
Hı hı.
Ee, samimilerdi.
Hı hı.
Hatta Ee, Kız kardeşim ben Nazlı'yı hep beğendiğini söylerdi.
Aa. <laughs> Şey, görümce gözüne <laughs> kestirmiş seni.
Sağ olsun. Sağ olsun. Evet.
Yani ben bir dönem Amerika'daydım.
Hı hı.
Amerika'da bir gün kafam dil, dil okuluna gitmiştim üniversiteden sonra.
Okumaya mı gitmiştin oraya? Ha, dil okuluna. Tamam.
Bir gün orada kafam attı. Ertesi güne bilet aldım.
Döndün.
Denizli'ye geldim. Cumartesi günüydü.
Hı hı.
Aynı cumartesi de kız kardeşim Nazlı'yı Denizli'ye davet etmiş.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Burada karşılaştık.
Şey, şansa mı yoksa tamamen şansa?
Tamamen şans.
Aa, evet.
Burada karşılaştık.
Hı hı.
İşte öyle ilk görüşte aşk gibi bir şey oldu.
Gerçekten mi?
<laughs>
Cumartesiydi işte tanıştık. Salı günü de evlenme teklif ettim zaten.
Şunu alayım.
Ne?
Evet.
Nasıl? İki, üç gün sonra. <laughs> İnanmıyorum.
Evet.
Evet.
Ya gerçek, yani gerçek bir evlilik teklifiydi.
Aynen öyle.
Yüzüğünü falan aldın ya, öyle otururken
Aynen öyle. Hayır, hayır.
Ha yok.
gibi değil. Otururken gibi.
Yani e, prensipte teklif ettim. Öbür evlilik teklifini sonra yaptım.
Ha. Ya ben seninle net evleneceğim dedin çünkü.
Aynen.
Öyle başladın. E peki ne kadar sürede?
Evlenir misin dedim, evlenirim dedi o da.
Aa, çok iyi. Sen de o zaman ilk görüşte aşık oldun.
Yani öyle oldu.
Aa, çok iyi. Ben bu detayı bilmiyordum. Yani hani e, şey yok hayır.
Bahsetmedik mi şeyde? Ha.
Bu detayı bilmiyordum. Üç günde vay be. İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Gerçekten çok güzel. E sonra sen okuyorsun ama o sırada.
Okuyorum zaten şey ben üçüncü sınıfta evlendim.
Aa, sen okuyorken evlendin.
Aynen. Hı hı. Ondan sonra e, zaten büyük kızıma hamile kaldım.
Hı hı.
Dondurdum bir süre falan sonra bitirdim.
Hı hı.
E, öyle.
E siz o zaman hemen evlendiniz o zaman.
yirmi, evet.
Ya evlilik teklifinden sonra.
Ben yirmi bir, Rafet yirmi altı yaşındaydı.
Evet.
Aa, çok iyi
Evet.
Fazla uzatmadan.
ya. Hiç
Yani bir,
<laughs> Uzatmadan
uzatmadan.
bir, bir buçuk
<laughs> Hiç
aynen.
sene falan herhalde evlendik.
kaçırmadan. <laughs> O zaman bir daha dönmedin Amerika'ya artık. Orayı komple kapattın geldin.
Ay döndüm döndüm. Yani birkaç ay daha kaldım.
Ha tamam.
Üç dört ay kadar.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar döndüm.
Hı hı.
Ondan sonra as- askerlik vardı zaten.
Döner dönmez evlendin.
Bir altı ayda askerlik yaptım. Ondan sonra evlendik.
Aa, çok güzel ya. Harika. Sen o askerdeyken sen de okulla devam ettin.
Ha evet evet.
O, o sırada dönünce de aa çok güzel ya.
Hı hı, aynen.
Ben bu detayı bilmiyordum.
Ben bir servis
Şuradan tuz alacağım.
Çok hoşuma gitti.
tabağı alma şansım var mı?
Tabii ki de. Şurada.
Bana da mı aldın?
Seninkini de buraya bıraktım.
Hı hı.
Son dokunuşlardayız galiba.
Evet.
Evet hemen hemen.
Rafet abinin bitti sanırım.
Bitti mi Raf?
İki dakikam. Yok, iki dakikam kaldı.
O garnitürler.
<laughs>
Tereyağı. Şu
Tereyağımız.
Allah.
Nazlı'nınkinden alabilirim biraz.
Nazlı'nın ödünç.
<laughs>
Rakipten. Paylaşımcı.
Evet. Ay şey. Heh, tamam.
Oh, çok güzel kokuyor.
Güzel kokuyor değil mi?
Çok güzel.
Tereyağı, kekik.
Harika.
Senin mutfak tıkırtısı merakın nereden başladı? Ben sana sorayım o zaman.
Hı.
<laughs> Evet.
Evet, ya benim mutfak tıkırtısı merakım. Ben normalde yani gerçek önceki hayatıma, ya senin karantina dönemi gibi. Önceki hayatımda e, hiç mutfağa girmeyen e, biriydim.
Ya.
Aynen. Hep dışarıda yemek yiyen. Sonra e, abim evlendikten sonra e, ben e, kendi evime taşınınca e, mutfaktan hiç çıkmaz oldum bu sefer. Yani gerçekten kendim bir şeyler yapmayı çok seviyorum.
Hmm.
Ee, dışarıdan hiçbir şey söylemiyorum artık. Hep evde yaptıklarımı yiyorum.
Değil mi? Biz de genelde.
Böyle böyle aynen. Yani mutfak beni çok rahatlatmaya başladı. Hiç mutfaktan çıkmıyorum, keyif alıyorum. Derken e, dedim bir bunu hani keyifli hale getirebilir miyim?
Evet.
Öylelikle mutfak tıkırtısı sayfasını açtım. Orada kendimce yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Hatta bazen şey yorumları geliyor arkadaşlardan. Hani hep böyle salata mı <laughs> paylaşıyorsun?
Hep sağlık, hep sağlıklı yemekler yapıyorsun.
Ya sağlıksız da yapıyorum ama hep
Hı?
Yo, makarna falan yaptın en son.
salata tarzı. Evet, makarna da yapıyorum.
Çok güzeldi. Hı hı.
Gelen arkadaşlarım olursa yani e, birileri gelirse diğer türlü hep salata tarzı.
Hı hı.
Genelde o tarz e, salata tarzı yediğim için ya da bol tabakları.
Hı hı.
Öyle. Öylelikle başladı yani bu mutfak sevdası. Çok keyif alıyorum ama yani Rafet abi senin dediğin gibi
Hı hı.
Güzel ya, keyifli.
çok rahatlatıcı ya.
Yani stres atmak için bence birebir çünkü yani o yemeğin telaşından, lezzet kaygısından kafandaki her şey gidiyor zaten.
Mutfakta olmak aynen. Unutuyorsun her şeyi değil mi? Zaten hayat yeterince stresli.
Şunu kapatabiliriz. Ay. Ben de mesela böyle ne zaman bir şeye canım sıkılsa kendimi bir şeyler doğrarken buluyorum yani.
Ha, mutfakta.
Evet.
Kimisi bir şey te- temizlik gibi bir şeylerle uğraşır, dolabıyla uğraşır ya da şey.
Ha evet evet ben de bir soğan kesiyorum, bir şey yapıyorum.
Sen de mutfakta. Hı hı.
Yani böyle uzun sürecek meşakkatli şeyler daha çok mesela dolma, sarma bir şey.
Hmm. Ha, uzun uzun. Artık kafa boşaltmak için.
Evet. Yani gibi herhalde.
Evet, rahatlatıyor.
<laughs> Sonradan fark ettim onu yaptığımı da.
Doğru. Evet. Ama gerçekten de öyle. Mutfak ayrı bir şey. Siz ikiniz de bir de mutfakta e, yani olduğunuz için ikiniz de şanslısınız.
Evet.
İkiniz birden girip yani mutfaktaki paylaşımlar bence daha bir güzel. Yani mutfakta birlikte e, bir şeyler yapabiliyor olmak.
Evet, bir de insan ona alışıyor galiba Gülbin. Mesela Rafet bir yere gidiyor seyahate.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle konuşuyoruz, böyle bir üç beş gün geçti mi ya tamam artık yeter hadi gel de bir yemek yapalım beraber şeklinde.
Yemek yapma.
Evet çünkü evet gerçekten şey e, ikimiz de sevdiğimiz için
Özlüyorsun değil mi? Yani sıkılıyorsun artık onunla yapmaya. Evet.
ben şöyle bir şey yaptım.
Üstüne şöyle şunlardan da süsleyebilirsin istersen.
Koyacak. Hı hı.
Hatta şuralarını da silebiliriz.
Silelim şuradaydı şey.
Son dokunuşlar.
<laughs>
Rafet abinin daha yoğun, senin daha fit bir tabağa benziyor.
Ya şeye, e, buraya gelmeden zaten Ece e, yorum yaptı işte.
Merak ediyorum tadını. Hı hı. Hı hı.
Anne dedi sen şey gidersin kesin. Hani böyle daha geleneksel.
Hı hı.
Garantici.
Hı hı. Garantici.
Garantici. Babam dedi çok <laughs> değişik şeyler yapar bence dedi. Sihirli dokunuş.
Bu arada aynen. Rafet abi şeye başlamadan önce de hep sessiz kalıyor. Ne yapacağını söylemiyor. Hep bir planlar, programlar.
Evet gerçekten.
Ama ben malzemeleri burada gördüm.
Gerçekten.
Yani kafamda vardı bir şeyler de malzemeleri görünce işte ona göre şurada beklerken
Hı hı. Evet, sürpriz oldu
Ya ben de burada
bir kurgu yaptık.
malzemeler.
gördüm de hani benimki de Ece'nin dediği doğru. Bir tık daha şey.
Geleneksel.
<laughs>
Aynen.
Evet, afiyet olsun.
Evet, tabaklarımız hazır.
Bir dakika ben üstüme bir şey koyacağım.
Evet, son dokunuşlar yapıldı. Nazlı ve Rafet abi ikisi de farklı yorumladı. Ben şimdi bir öncesine tadına bakacağım. Sizlere yorumlarımı paylaşacağım. Nazlı biraz daha fit bir tabak yaptın gibi ama.
Evet.
Hmm, et çok güzel. Çok güzel pişmiş.
Tuzu. İyi mi?
Tuzu güzel. Sebzelerin diriliği de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Rafet abi krema kullandı.
Sosundan da.
Hmm, sosumuz. Sebzelere bakıyorum. O sebzelerin diriliği de çok iyi. Yani aşağı yukarı ikinizin de yorumu benzer sebzeler. Rafet abinin hmm, tek dokunuş yani farkı krema girmesi. Ama benim gibi <laughs> birini <laughs> bununla kandıramazsın. <laughs> Benim tabağım tabii ki de fit bir tabak.
İyi ya. <laughs>
<laughs> Nazlı'nın tabağı. Tebrik ederim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Tabii kalpler kazandı.
Öyle.
Önemli değil.
<laughs> Geldiğiniz için çok
Afiyet olsun.
Biz teşekkür
teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz davetin için.
Ee, sizler de bir tadına bakıp yorumlar mısınız?
Ah.
Hmm.
Ha, bıçak mı?
Ha, ben benim
Dur.
Şurada var senin.
şeyim vardı burada.
Ha şeyin bıçağın var.
Kendi bıçağımı kesiyorum şöyle.
Çok iyi yapmışım ya.
Çok iyi yapmışım.
<laughs> Ellerime sağlık. <laughs>
Ay benimki de çok güzel olmuş.
Bu çift gerçekten.
Bence.
<laughs> Birbirinize de bakın, birbirinizi yorumlayın.
Bakalım.
Rafet abi sen de Nazlı'nınkine bak. Ya, ya siz neden bu kadar birbirinize benzer?
Sosu güzel gözüküyor.
Çünkü birlikte zaten çalıştığınız için gerçekten elleriniz birbirinize çok benziyor.
Evet ya, evet. <laughs> Evet.
Ya tatları birbirinden ayırmak çok zor.
Aradaki tek fark krema.
Sos şu üstündeki.
Gerçekten sos yani tatlar ikisi de hani şey, ikinizin de el lezzeti süper.
Evet.
Yani bir sos istiyor yine de yani.
<laughs> Sosla farkımı koydum diyorsun.
Hmm.
Sebzelerin diriliği güzel.
Evet. Tabii ki de biz kadın dayanışması yapmış olabiliriz.
Evet, sos çok güzel olmuş. Ama tu- e, tuzu gerçekten fazla.
O yüzden eti zaten az tuzlu bıraktım.
<laughs>
Eti az tuzlu bıraktım o yüzden.
Sos çok tuzlu.
Biz <laughs>
Aynen. Eline sağlık.
Sen de.
tadımlarımızı yaptık. Ee, bir püf noktaya değinmek istiyorum. Rafet abinin tuz muhabbetini bulduk. O tuz parmesandan geliyormuş.
Evet, sıfır tuzlu.
Evet, beni aydınlattığın için teşekkür ederim Rafet abicim.
Rica ederim.
Çok güzeldi gerçekten. Ama tabii ki de pozitif ayrımcılıkla <laughs> Nazlı'yı seçtim.
Ormanın mücevherlerini sofranıza getiriyoruz. Maş, mutfak tıkırtısını sundu.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Ben çok keyif aldım
teşekkür ederiz.
Biz de çok keyif aldık.
sizlerle.
Teşekkürler.
Ve kazanana e, Çeko Marble'dan e, hediyemiz var. Onu size takdim etmek istiyorum.
Ay Tansu'dan. Evet.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.